Selamun aleyküm. Meşhur sözümüzde giriş yapalım arkadaşlar. Ne demiş üstad? Koşsan da yetişemezsin hak istemedikçe. Şimdi full vegetal crazy'lerimiz sıfır sekiz ile bir birim banda çıktı. Kartlık cüzdanlık için arkadaşlar. Renklerimiz kızıl kahve, dik işlemcidir arkadaşlar bunlar. Kızıl taba, çet sarı, kestane yani acı kahve, taba renklerimiz çıktı. Şimdi full vegetal ile kromlu crazy arasındaki farkı size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan bir parça kestik. Bu full vegetal crazy kesik parça. Bir de buradan kromlu crazy, yani premium dediğimiz crazy keselim. Ufak parça. Evet. Şimdi iki parçamız var. Bu kromlu crazy, bu vegetal crazy. Şimdi arasındaki fark ne? Vegetal dediğimiz zaman su bazlıdır. Suya koyduğumuz zaman e, e, yumuşar, su çeker. E, hangi kalıba getirecekseniz o kalıpta kalır. Kraft ve benzeri ürünler de yapabilirsiniz. Evet, şu an vegetal kestiğimiz parçayı suya koyduk. beş altı saniye gibi bekletin, fazla bekletmeyin çünkü iç boşalma yapar. Doğal işlendiği için, bitkisel olduğu için. Evet, şu bakın suyu aldı. Tekrar şu kromlu premium dediğimiz crazy, onu da suya koyduk. Tekrar beş altı saniye fazla bekletmeyin çünkü. Çünkü neden? Doğal tabaklama olduğu için boşalma yapar. Evet, bu da bizim premium crazy'miz arkadaşlar. Suyu almadı bu. Şimdi bunu nasıl anlarız? Şöyle yakından göstereyim ben size. Bakın suyu aldı, net çekti. Buna kraft istediğin hamur gibi oldu şu an. Bu da, bu da premium, su almaz. Şimdi bunu mesela bu kalıba getirdiniz. Bakın. Kuruttan sonra bu kalıpta kalır. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Kraft, kalıba getirme, her şeyle oynayabilirsiniz. Bu vegetal crazy, doğal tabaklamış. Bu da premium dediğimiz crazy. Bakın. Bırakıyorum, açılıyor. Çünkü kalıba gelmez. Bunlar kimya tabaklama. Bu vegetal tabaklama. Bize diyorlar ki e, crazy bir yerde altı T L, bir yerde on T L, bir yerde yirmi T L. Arkadaşlar vegetal crazy Bir kere her yerde yok. Herkes vejetal glaze yapmıyor. Biz hem vejetal, bizim ana e, temelimiz vejetal malına çalışıyoruz biz. Bize krom da var ama genellikle biz vejetal çalışıyoruz, doğal tabaklama. Kimya sıfır. Hiçbir insan sağlığına e, zararı yoktur. İkisi de bize mevcuttur. Müşterilerimizi e, bilgilendirme amaçlı e, vejetal Crazy ile premium yani klasik Crazy'nin arasındaki farkı anlatacağım. Bu full vejetal, bu semi crazy yani kromlu. Teşekkür ediyorum.